Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Enerya Enerji halka arzına ilişkin sonuçlar az önce yayınlandı. Gerçekten müthiş bir talep var. İnanılmaz rekor şu anda Enerya Enerji'de diyebiliriz. Halka arz edilen 39 milyon TL nominal değerli payların 2.71 katına denk gelen 105 milyon 705 bin 253 TL nominal değerli pay talebi gelmiştir. Halka arzda yurt içi bireysel yatırımcılara tahsis edilen toplam 27 milyon 300 bin TL nominal tutarlı payların 2.46, bakın bireysel yatırımcılardan 2.46 kat filtrelenmemiş talep gelmiştir. Yurt içi kurumsal yatırımcılara tahsis edilen 9 milyon 750 bin TL nominal değerli payların 3.52 katı, 3.5 katından biraz fazla. Yurt dışı kurumsal yatırımcılara tahsis edilen 1 milyon 950 bin TL nominal değerli payların ise 2.17 katı filtrelenmemiş talep gelmiştir. Bakalım bireysel yatırımcılara 27 milyon 300 bin lot ayrılmıştı. 67 milyon 98 bin 562 burada talep gelmiş. %70'i şu anda bireysel yatırımcılarda gördüğünüz gibi. Kaç kişi başvuru yapmış? 2 milyon 636 bin 849 kişi. Peki yurt içi kurumsal yatırımcılardan ne kadar başvuru yapan olmuş? 149 yatırımcı. Peki yurt dışı kurumsal yatırımcılardan ne kadar başvuru yapan olmuş? Yurt dışı kurumsal yatırımcılardan 10 kişiye 1 milyon 950. Tabi burada yurt içi kurumsal yatırımcılar ve yurt dışı kurumsal yatırımcılar karlı, daha avantajlı. Çünkü 2 milyon lotu 10 kişi dağıtıyor. 10 kişi kendi arasında dağıtıyor. Şimdi gelin bir hesap yapalım. 2 milyon düzeltiyorum. Ne kadar lot dağıtılmış? 27 milyon 300 bin liralık lot dağıtılmıştı. 2 milyon 636 849'a bölelim biz bunu. Evet, bunu böldüğümüzde 10 lot düşer. Peki biz kaç lot talep etmiştik? Biz kaç lot düşer demiştik? Hemen onun videosunu gösteriyorum size. Dün akşam çektiğimiz videoda aracı kurumlardan almış olduğumuz talep numaralarıyla kaç kişi başvuru yapar, kaç lot düşer demiştik. 2 milyon 637 bin kişi başvuru yapmış. Hemen bakalım. Dün akşam çektiğimiz video burada.
Eğer 10 lot düşerse yaklaşık 880 TL 890 lira arası bir lot düşecektir. Görmüş olduğunuz gibi yani 3.4 milyarlık bir halka arzda görmüş olduğunuz gibi rekor bir talep var. Bunda da yaklaşık 1000 liralık, hani yaklaşık diyelim artık buna, yaklaşık 1000 liralık bir gerçekten oldukça bir baş.
Gördüğünüz gibi 2 milyon 650 bin kişi başvuru yapacak dedik. 2 milyon 636 bin kişi başvuru yapmış. 10 ile 12 lot arasında düşer dedik. 11 lot düştü arkadaşlar. 10 lot 11 lot düştü.
Peki kontrol edelim, gerçekten kaç lot düştü ona bakalım. Lot düştüğünü nereden anlıyorum? İçsel bilgiye ulaşacak kişilere düşen paylardan. Çünkü bunlar çalışanlar olarak geçmiyor. Çalışanlara bir lot ayrılmışsa geçmiyor. Evet, Uygur Ali 10 lot. Bakın bir de 11 lotlar var. En altta Üzeyir Furkan Erciyas 10 lot almış. Diğerleri ise gördüğünüz gibi 11 lot almış arkadaşlar. Peki %5'ten fazlasını alan var mı? Onu da kontrol edelim. Payların %5'inden fazlasını satın alanlara ilişkin bildirimde gördüğünüz gibi %5'ten fazlasını satın alan herhangi bir kurum ya da kuruluş yok. Peki gördüğünüz gibi halka arz dün akşam sonuçlarında tahminimizde 2 milyon 650 bin kişi başvuru olur dedik. 2 milyon 636 bin kişi başvuru yaptı. 14 bin kişilik bir yanılmamız oldu. Kusura bakmayın. 10 ila 12 lot arasında düşer dedik. 10 ila 11 lot düştü. Yaklaşık %1, yani bir lotluk bir yanılmamız oldu. Ondan da kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar bazen yorum yapıyorlar. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Çünkü sizlere bu şekilde faydalı videolar, içerikler ürettiğimizi düşünüyoruz. Kanalımıza abone olup destek verirseniz çok seviniriz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.